Geçtiğimiz ay emeklilik için başvuran ancak deprem felaketinin ardından emekliliğini erteleyerek bölgede gönüllü çalışan jandarma pilot kıdemli albay Oğuzhan Adalıoğlu'na Kahramanmaraş'ta kalkış için yönlendirdiği helikopterin pervanesi çarptı. Albay Adalıoğlu kaza yerinde hayatını kaybetti. Şehit albay için Kahramanmaraş Havalimanı'nda askeri tören düzenlendi. Törene İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Arif Çetin, AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Mahir Ünal ve Habibe Öçal'la askeri personel katıldı. Törende konuşan Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Arif Çetin, Şehit Jandarma Pilot Kıdemli Albay Oğuzhan Adalıoğlu'nun meslek hayatı boyunca hep fedakarlıklarla çalıştığını söyledi.
yirmi sekiz senelik meslek hayatında çok büyük fedakarlıklarla çalışan kahraman arkadaşımız şerefiyle, onuruyla yapmış olduğu bu kutsal görevini tamamlamak üzereyken deprem olayından sonra bu asrın felaketini yaşadığımız günlerde emekliliğini dondurarak gönüllü olarak burada görev yapmıştır. Ama maalesef kahraman arkadaşımızı bugün ebediyete uğurladık. Acımız büyüktür.
Çetin'in konuşmasının ardından Şehit Adalıoğlu için dualar okundu. Ardından askeri törenle uçağa konulan Adalıoğlu'nun cenazesi Ankara'ya gönderildi. Şehit albayın naaşı öğle namazına müteakip Eskişehir Reşadiye Camii'nde kılınacak. Cenaze namazı sonrası hava şehitliğinde toprağa verilecek.